Ortaya açalım da. Ha. Adam A F K. Helal Luzi. Aa öldüm. Ulan ölsene artık. Adam altta ne yapıyor ben onu anlamadım. Geliyor bildiğin geliyor bu. Oğlum adam var orada, sen niye vurmuyor bu? Adam vurmuyor adamı. Şaka mı? Hop hop. Ah. Abi kaç takım var burada? Abo. Adam üste mi çıkacak? Ne yapıyor? Tamam bu da gitti arkadaşlar. Adam vurdu mu? Hayır. Çalma. Çalma ulan. Yasin. Adam burada. Allah. Yasin'cim ne yapıyorsun? Hakkımız çıktı be. Bir dakika. Her yerden ses geliyor. Hangisini vuracağım? Tamam bu botmuş. Bekle bekle arkadaki. Arkadaki sakin ol. He tamam. Gördüm. Arkadaşlar gördüm bu değildi. Şu. Lan. Nerede bu? Ya kaybettik onu.
Hayır. Hemen solumda biri, onu bir halledeceğim. Kit basıyor. Lan üstteymiş. Öbür tarafta mı? Gel bombaya, bombaya gel. Heh. Hayır hayır hayır. Bir sakin olun artık be. kırk beş A C P'niz yok mu please? Ya bak ya. Bir tanesi buradaydı ya. Abi.
This ends now, Megatron. Prime still breathes.
Ulan. Ortaya alıp kaçıyor. Var mı öyle dünya? Sis mi attın lan? Al kanka bak. Sabahtandır bir şey atayım, ben sana bir tane atacağım. Ben sana bir tane attım, bitti bu iş. E, son bir tane de var. Duydum. Üstte galiba. Of, vuruş yapmadık buna. Hadi be. Boom. Kardeşim mermi harcayamam. Kusura bakma, helal et. Hakkını helal et. Aizen Suzuki. Suzuki.
Evet arkadaşlar, arabamıza dönüyoruz. Dikkat edelim. Arabamızı eğip tutmuş bekliyor olabilirler. Bir tane daha siz. Kendi kendime hallere girdim. Evet. Megatron'la karşı karşıyayız. Megatroncum, beni bırakır mısın? Ulan. Bak öleceğiz, bak bak dur bak. Aa, bir tane kill için neler yapıyor. Yazıklar olsun sana. Neyse gidiyorum. Arkadaşlar ben bu adamı vurmayayım da hangi adamı vurayım? Suzuki seni çekmek zorundayım. Evet bay onu bay. Bir de bayılmazsa. Bayıldı. Heh. Tamam işte bu. Bizim olayımız bu. Sen benimkini çalarsın, ben de seninkini. Hadi görüşürüz. Nasılmış kill çalınması he? Gözünün önünde gitti. Hiçbir şey yapamadın değil mi? Adam ısrarla beni kovalıyor. Bu arada killimi çalmamış ki adam. <laughs> Ulan delirisin. Killim geri geldi. Şaka gibi. Hop. Bir dakika, drop neredeydi? Abi drop'u kaybettim ya. Drop'a gidiyordum ben. Ah! Adam gidiyor. Bakalım gerçekten gidiyor mu? Zex. Ah be Zex. Nereye gidiyorsun? Beni almadan nereye gidiyorsun? Bu arada yeleği temiz alalım ya. Yeleğim bayağı problemliymiş. Aa, drop düştü arkadaşlar. Daha düşmedi, düşecek. Ben işaretimi koydum. Abi bu arabaların hepsinin benzini yok. P U B G şu arabanın benzinini biraz yavaş azalt be. İki gezmeyle bitiyor. Bu ne kardeşim? Aha! Motor mu? Kardeşim nereye gidiyorsun? Gidemezsin ki. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin emi. Arkadaşlar bu arada bu adam kendini kaldıracak. Ama belakin biz buna izin vermeyeceğiz. <laughs> Bir göstereyim dedim, biraz bir sıksın. O sıkarken zaten gitti. Onun lootuna bakacağım bu arada. Şok cihazı bende varmış gerçi. Abi çok açıktan gidiyorum şu an.
Yapacak bir şey yok. Bakalım drop'tan ne çıkacak? Tahmin edin, bence A M R çıkacak. Çünkü şu an A M R'ye ihtiyacım var ya. P U B G bana kıyak geçebiliyor bazen. Groza verdi. Allah kahretmesin. Ne vardı bir A M R versen. Bak o kadar övdük P U B G seni. Bu arada bir tane mermim kalmış A M R'de. Bunun için A M R'yi taşımaya gerek var mı? Bence yok. Gelelim şu adamdan bir loot yapalım. Bize ne verebiliyormuş bir bakalım. Oo, M G. Abi M G'n varsa derdin sıfır bak. Net. M G adamdaki değeri de alır. Pofuduk yapar. Kuş gibi olursun. Optimus Prime'ı canlandırmışlar. Aa. Thompson sıkıyor. Gördüm baygını. Ne olur baygın alma dur. Baygın alma o benim. Nereye gitti? Bitti mi o? Ulan bitirmiş ya. Tüh. Ha gördüm. Kompot gitti. Kompot arkadaşı nerede? E bu mudur? Olay bu mu? Tek kişi mi yani? Ha arkadan geldi biri. Arkadaşlar sanki bunlar beni biliyor gibi geldi. Hadi hayırlısı, dur bakacağım. Duydular mı acaba M G sesini? Gel bakalım sen. İkisi dışarıda. Ne yapıyor bunlar? Ay atamadık. Slaktır, slaktır. Çok iyi. İki tane daha gitti. Oo bunlar savaşa girmiş. Optimus Prime kazanmış. Çok geç kaldık ya. Bu takım gelmeseydi iyiydi. Evet, sıkıntı yok. Hala gidebiliriz. Hala sıkıyor bu arada.
Aha. Açıktaydı. Oo. Bir tane de evde gördüm. O da çıkacak alan dışı. Evet, Optimus geldi almaya. Biz şarjörü değiştiriverelim. Aa, almaya gelmemiş. Savaşmaya gelmiş. Hadi kaç bura. Biriniz kaçın. Gel. Araba altımızda değil mi? Tamam. Her an gelebilirler. Bence bırakalım ya. Arkadaşlar bunların fight'ı sürecek de sürecek. Oo. Alanı ölmeyin. Nerede ölürseniz ölün. Alanı ölmeyin kardeşim. Alan işi sıkıntı. Bunlar alanı ölecek arkadaşlar. Ben de alanı ölmeyeyim diye bırakıyorum. Belli yani. Çok belli oldu. Drop alalım mı? Aa, o ne? Motor mu o? Yo adam. Birader. What are you doing? Ne vardır bunda? Hayır. Taklattı. Evet arkadaşlar, galiba bırakma vakti geldi. Bu arada adam Optimus da ölüyor. Diğeri de ölüyor arkadaşlar. Hayırlı olsun. Belliydi ama yani. Bir bırakmadılar ya orayı. Aa, onda da M G var. Optimus kafa attı arkadaşlar. Başkaymış ölen. Okay man. Ah. Buggy geldi. Al bakayım çarptırarak.
Koş hadi koş. Optimus'u koş. Hehe, adamın kafayı gördünüz mü? Bekle bekle. Sevinme sebebim vurabileceğim için değil. Vuramazdım zaten oradan da. Sevinme sebebim buradan bomba atarım ben ona. Lan biz ne bombalar attık, bu ne ki? Ama işte adam hala orada olacak mı? Orada patlayacak. Uhu, işte bu dostum. Bomba dedin mi Diewro kardeş. Evet, son iki kaldı arkadaşlar. Onları da galiba lobiye yollayacağız gibi hissediyorum. Hiç de belli olmaz bu işler. Adamı gördüm galiba. Shelter'ın tepesinde miydi? Şuradan bir yerden bakıyordu sanki. Yok. Yanlış görmüşüm.
Your courage inspires us all.
Oho, loot'a bak. Tamam. At şunu. Bomba lazım. Ulan bomba gel artık. Sabit duramıyorum zaten. Neyse ya, yeter. İki tane adam kalmış. Şimdi evde mevde pusuyordur. Rush atmak istemiyorum. O yüzden bomba önemli arkadaşlar. Bir dakika, burada araba var. Çok şüpheli bir durum. Böyle şüpheli durumlarda ne yapıyoruz? Etrafı bir kolaçan ediyoruz. Aha kardeşim. Seni ezmem ben. Adam nasıl korkuyor var ya. İso. Ah be İso. Ha gördüm. Bir an ölmeyecek sandım kardeşim. Helal. otuz üç kill arkadaşlar. Bu maça bir beğeni bekliyoruz bu arada.